Hz. Ebu Bekir Mekke'nin en zengin insanlarından biriydi. Müslüman olduğu dönemde 40 bin dirhemlik bir servete sahip olduğu, hicrete kadar bunun 35 bin dirhemini harcadığı tarih kitaplarında kayıtlıdır. İhtimal bu servetin büyük bir kısmı Müslüman kölelerin satın alınmasında harcanmıştı. Onun satın alıp hürriyete kavuşturduğu kölelerden bazılarının isimleri şunlardır: Hazreti Bilal, Amir bin Füheyre, Züneyre veya Zenire, Nehdiye, İbni Amir bin Mutemel'in cariyesi ve Ümmü Ubeys. Hz. Ebu Bekir hicret sonrası Medine'de 5000 dirhemlik bir sermaye ile ticarete başlamıştır. Ancak o bu yolla sahip olduğu serveti Mekke döneminde olduğu gibi yine Allah yolunda infak etmişti. Tebük Savaşı öncesinde Nebiler Sultanı, Bizans'a karşı savaşacak ordunun teçhizatı için halktan yardım talep ettiğinde Hz. Ebu Bekir sahip olduğu bütün mal varlığını getirip teslim etmişti. Bununla ilgili olarak Hz. Ömer şunları anlatır. Bir gün Hz. Peygamber sadaka vermemize emir buyurdu. O sırada benim malım çoktu. Kalbimden eğer Ebu Bekir'i geçeceğim bir gün varsa o bugündür dedim. Ve malımın hepsini hesaplayarak yarısını getirdim. Peygamber Efendimiz bana, sen çocuklarına ne bıraktın diye sordu. Getirdiğim kadar da onlara bıraktım dedim. Sonra Ebu Bekir geldi. Meğer o nesi varsa hepsini getirmiş. Peygamber Efendimiz ona da sen çocuklarına ne bıraktın diye sordu. Ebu Bekir, ben onlara Allah ile peygamberini bıraktım dedi. O zaman kalbimden imkanı yok, ben Ebu Bekir'i hiçbir zaman geçemem dedim. Sadece bir devri değil, kıyamete kadar gelecek bütün asırları aydınlatan, güneşin önüne çekilmiş nikabı kaldıran, insanlığa yol gösteren o yüce kâmetlerin gösterdiği fedakarlıkların en başında bizim deyimimizle yardan, anadan, serden vazgeçmek olduğu gibi maldan da vazgeçmek vardır. İşte Hz. Ebu Bekir hayatı boyunca bunu gerçekleştirmiş, elindeki bütün mal varlığını İslam'ın yücelmesi ve yükselmesi uğrunda sarf etmiştir. Mekke'nin zenginlerinden olan bu zat, vefat ederken İslam devletine halifelik yapmış olmasına rağmen evlad-ı iyaline hiçbir şey ama hiçbir şey bırakmadan rahmet-i Rahman'a yürümüştür. İbn Ömer anlatıyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselam oturmuş arkadaşlarıyla konuşuyordu. Ebu Bekir'in üzerinde yalnız bir aba vardı.
Abanın iki yakasını dikenle birbirine bağlamıştı. Derken Cibril aleyhisselam indi ve Peygamber Efendimiz'e Allah'ın selamını ilettikten sonra, "Ya Resulallah, bu Ebu Bekir'in üstündeki yakaları dikenle birbirine bağlı olan bu aba nedir?" dedi. Peygamber Efendimiz, "Ya Cibril, bu adam Mekke'nin fethinden önce bütün malını benim yolumda harcadı" dedi. Cibril, "Cenab-ı Hak tarafından kendisine selam söyle ve de ki, Cenab-ı Hak, Ebu Bekir bu fakir haliyle benden memnun mudur yoksa değil midir diye soruyor" dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Ebu Bekir'e dönüp, "Ya Ebu Bekir, Cibril Aleyhisselam Allah'ın selamını sana iletir ve Cenab-ı Hak, Ebu Bekir bu fakir haliyle benden hoşnut mudur yoksa değil midir diye soruyor, diyor dedi. Hz. Ebu Bekir ise ağlayarak, "Ben Rabbime nasıl darılırım? Ben Rabbimden hoşnudum, ben Rabbimden hoşnudum" diyerek karşılık verdi. Tevazu, mahviyet, alçak gönüllülük mümin sıfatıdır. Hz. Ebu Bekir gibi İslam dairesi içinde en mümtaz yere sahip olan bir kişinin, başkalarını fahra, gurura, kibre sevk edebilecek vasıflara sahip olmasına rağmen olabildiğine mütevazı olması onun en belirgin özellikleri arasındadır. O bu özelliğini hayatının bütününde muhafaza etmesini bilmiştir. Öyle ki Mekke'den ihraç edildiğinde de, Medine'de Allah Resulü'nün yanındaki mümtaz yerini aldığında da, hilafeti döneminde de Hz. Ebu Bekir mütevazı özelliğine ters hiçbir davranışta bulunmamıştır. Bu hususu bir iki müşahhas örnekle biraz açalım. Hz. Aişe ve İbn Ömer anlatıyor. Hz. Ebu Bekir ticaretle uğraşan bir zattı. Her gün pazara gider, alışveriş yapardı. Kendisinin bir sürü koyunu vardı. Bu koyunlar akşam ona getirilirdi. Bazen kendisi çıkarak koyunları güder, bazen de bu işi başkası yapardı. Halife olduğu zaman o mahalleden bir genç, "Artık bizim koyunlarımızı sağmazsın" dedi. Bunun üzerine Hz. Ebu Bekir, "Hayır, hayatıma yemin ederim ki onları sizin için sağacağım. Umarım ki yüklenmiş olduğum vazife daha önceki iyi ahlaklarımı değiştirmeyecektir" dedi ve eskisi gibi bir müddet daha mahallenin koyunlarını sağmaya devam etti. Ata bin Saib'in anlattığına göre o halife olmasına rağmen pazara gitmeye, ailesinin rızkını temin için tıpkı eskisi gibi çalışmaya devam etmek istiyordu. Ama onca devlet işinin altında buna vakit ayırmak hakikaten zor bir işti. İşte bu gerçeği gören Hazreti Ömer yine bir gün Hazreti Ebu Bekir pazara giderken sordu. "Nereye gidiyorsun?" "Pazara."
Müslümanların idaresini üstlendin. Pazarda ne işin var? Pazara gitmezsem çoluk çocuğumun yiyeceğini nasıl sağlayacağım? Buyur, Ebu Ubeyde'ye gidelim. O sana maaş bağlasın. Birlikte Ebu Ubeyde'nin yanına geldiler. Hazreti Ömer durumu izah edince Ebu Ubeyde radıyallahu anh, sana muhacirlerden orta halli birinin masrafı kadar yiyecek, nafaka, ayrıca kışlık ve yazlık elbiseler takdir ediyorum. Eskittiğini getirir, yenisini alırsın, dedi. Böylece Hazreti Ömer'le Ebu Ubeyde bin Cerrah, Hazreti Ebu Bekir'e nafaka olarak her gün için yarım koyun gövdesi verilmesini kararlaştırdılar. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir defasında Allah Resulü aleyhisselam, bugün içinizden kim oruç tuttu diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ben dedi. Resulullah aleyhisselam, hasta ziyaretine gideniniz var mı? Yine Ebu Bekir radıyallahu anh, ben dedi. Efendimiz aleyhisselam, hanginiz bir cenazeye katıldı? Yine Ebu Bekir radıyallahu anh, ben dedi. Bugün kim bir yoksulun karnını doyurdu? Ebu Bekir radıyallahu anh, ben deyince Efendimiz aleyhisselam, bu hasletleri bir günde kendisinde toplayan adam muhakkak cennete girer buyurdu. Evet, şimdi de hayatını inancının gereğini yerine getirme diyebileceğimiz böylesi amellerle örgüleyen bir insanın ağaç dalına konan kuş karşısında söylediği şu sözlere kulak verelim. Ne mutlu sana. Vallahi isterdim ki ben de senin gibi ağaç dallarına konan, hiçbir hesabı ve azabı olmayan, ağaç meyvelerini yiyen ve uçup giden bir kuş olsaydım. Musibetlere karşı sabrına gelince, varını yoğunu İslam'a feda etmesi sebebiyle Hz. Ebu Bekir açlık içinde kıvrım kıvrım kıvranıyordu. Sadece o mu? Hayır. İnsanlığın iftihar tablosu Hz. Muhammed Aleyhisselam ve Hz. Ömer radıyallahu anh dahil daha niceleri aynı musibetlere giriftar. İşte yine böyle bir gün sıcağın en şiddetli bir zamanında Hz. Ebu Bekir evinden çıkıp mescide geliyor. Hz. Ömer soruyor, niçin bu vakitte evinden çıktın? Hz. Ebu Bekir cevaben, açlığımdan dolayı diyor. Bu iki dost bu çerçevede muhabere ede dursunlar, Allah Resulü aleyhisselam çıka gelir. Sorar, bu vakitte işiniz ne? Açlık cevabını alınca Efendimiz aleyhisselam, kalkın şu Eyyub'e gidelim. Taif günü Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah'a bir ok isabet eder ve 40 gün sonra ok yarasından dolayı Abdullah vefat eder.
O oğlunun vefatına çok üzülmesinin yanında okun sahibini aramayı da ihmal etmez. Nihayet oğlu Abdullah'ı öldürenin Beni Aclan'dan Sa'd bin Ubeyd olduğunu öğrenir. Zaten o da olayı ikrar ve itiraf eder. Ciğer paresini kaybetmiş o baba, vicdanı kan ağlarken oğlunun katiline sadece şunları söyler. Hamdolsun o Allah'a ki senin elinle Abdullah'a şeref ve kerem verdi. Abdullah'ın eliyle seni cehennemlik etmedi.